Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Begonya çiçeği suda nasıl köklendirir bunu anlatacağım sizlere. Ben bunu bir süre önce yaklaşık otuz beş günü geçti. Suda bekleyen bir begonyam var burada. Şimdi durumu nasıl onu göstereceğim sizlere. Koyarken çok ümitli değildim. Böyle koyduğum içinde de videosunu çekmemiştim koyarken arkadaşlar. Ama sizler de elinizde böyle sonbahar ya da ilkbahara yakınsanız hemen bir begonya dalı kopartıp suya bırakın. Çok güzel kökleneceğini, çoğalacağını görebileceksiniz. Burada şimdi sizlere hemen bu yanı başındakini çıkartayım. Bununla ilgili sonra sizlere e, video paylaşacağım. İkisi bir arada, evet, böyle ikisini bir arada da koymayın. Birbirine kökleri sarıp dolanabiliyor. Begonyayı inceleyeceğiz ve sonrasında nasıl dikeriz bunu, nasıl çoğaltırız ve bu süreçten sonra nasıl bakmamız gerekiyor onu anlatacağım. Suda ne oldu derseniz, bu arada birkaç yaprağı vardı. Bunlar döküldü. Üstte bir tek en sağlam yaprağı var. Altta çok güzel kökler oluşturdu. üç adet de yeni e, gözler oluştu. Oradan sürgünlerini verecek, görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Çilli bir begonyamız. Böyle ilk yaprağı nasıl çilli çilli, çok da güzel görünüyor. Kökleri de gayet güzel, kendisine yeterli. Şimdi bunu artık toprağa dikme zamanı geldi. Böyle her tarafından kökleri var. Su içerisinde bakarken gölgeli bir yerde bıraktım. Mutfağımın kapalı cam balkon duvar kısmında gölgeli bir kısımda. Sizler de mutfak tezgahını bir kenarına bırakabilirsiniz. E, balkonunuzun gölge olan bir kısmında bir bardak içerisinde bekletebilirsiniz. Saksısını küçük tercih ediyoruz ilk etapta. Çok fazla köke gitmesin. E, kök verdikten sonra hemen yavru oluşum başlasın diye. Torflu bir toprağım var elimde. Sizler bahçe toprağı yanmış e, hayvan gübresi ekleyerek, solucan gübresi ekleyerek temiz bir bahçe toprağına da çilli begonya yetiştirebilirsiniz. Gayet güzel yetiştirilebiliyor. Hemen toprağını yetiştirelim. Şöyle bir ölçelim. Boyutu kendisine yeterli olacak mı? Şöyle biraz derine indiği gibi oldu ama şöyle bir de evet deneyelim. Gayet iyi. Böyle dikiyorum. Üst tarafta böyle yavru verilmişti yani toprak içerisinde. Onları çok gömmeyeceğim. Onlar e, anaç gibi böyle sap oluşturduğu zaman toprak yüzüne çıktığında toprak çökecek zaten. Benim torflu bir toprağım var. Yeniden toprak ekleyeceğim. Şu görmüş olduğunuzu ben bahsediyorum burada. Burası gibi böyle bir sap oluşturduğunda o zaten yukarı yükselecek. Yükseldiğinde yine ben toprak eklemesi yapacağım. Hatta solucan gübresi ekleyeceğim. Begonya çiçeğiniz böyle toprak içerisinde çokça dal oluşturabilen bir çiçektir. Eğer ki benim çiçeğim dal oluşturmuyor diyorsanız tepeden kırım yaparak alttan e, destekleyebilirsiniz kök ya da yavru oluşumunu. Solmuş olan yaprağını da oradan hemen kırdım, attım. Onun ona ihtiyacı yok artık. Oradan yeni yavrular ya da yeni yapraklar oluşturabilir. E, bu ilkbahara doğru gayet güzel bir gelişim gözleyeceğiz bundan. Şöyle bir iki üç ay içerisinde. Sizlere bunun sonuç videosunu tabii ki paylaşacağım. Merak edenler vardır. Bunu nerede bakacağım bu süreçte? Ben açık balkonum var. Oraya götüreceğim. Hemen sulamasını yapıyorum. İlk su gayet önemlidir. Bazı çiçeklerde, özellikle kaktüsler dışında.
İlk suyunu veriyorum. Toprağımız, e, alttaki toprağımız biraz nemli ama üste koyduğumuz to- sade bir torf, nemli olan değil. Şöyle yavaş yavaş sulamasını yapıyorum. O nedenle suyu birden dökersem taşar, üzerinden torflar ya da perlitler, vermikülitler taşıp dökülür. Buna dikkat ettiğim için azar azar sulamasını yapıyorum. Açık balkonuma götürüp bırakacağım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Köklendi, dikildi. Artık daha sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Köklendikten sonra toprakta işte dalı, dalı orta dalı çürümeyeceği için gayet güzel bir işlem oluyor. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olup aramıza katılmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.